Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine harika bir deneyle karşınızdayız. Bugün ama size bir şey hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bugünkü deneyimizin esası motoru döndürmek. Ama arkadaşlar, bugünkü deneyimizin en önemli şeyi anahtarlık. Anahtarlık da orada şarj aletleri var. Oraya taktık. Arkadaşlar, buraya bağladığımız için anahtarlığa geliyor. Motorumuz da anahtarlık sayesinde çalışıyor arkadaşlar. Arkasındaki düzenek sayesinde. Artık buralar eksi de orta arkadaşlar. Arkadaşlar, sağ sol yaptığımızda bakın. Buraya bakın. Böyle yapıyoruz, bu tarafa doğru gidiyor. Böyle yapıyoruz, bu tarafa doğru gidiyor. Böylece de sağa sola gidiyor. Arkadaşlar, kafanız karıştıysa videonun sonunda açıklamasını attık biz. Bugünkü deneyimiz de bu kadardı. Beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay.